Selamlar. Bugün Kızılcık Şerbeti oyuncularının sevgilileri ve eşlerini sizlerle paylaşacağım. Ben bunları anlatırken siz de kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hemen başlayalım. Dizide Pembe karakterini canlandıran Sibel Taşçıoğlu iki bin on altı yılında Murat Kolçak Köstendil ile evlenmiştir. Dizide Nursema karakterini canlandıran Ceren Karakoç iki bin on üç yılında oyuncu Osman Karakoç ile evlenmiştir. Dizide Doğa karakterini canlandıran Sıla Türkoğlu evli değildir. Hayatında birisinin olup olmadığı bilgisine ulaşılamamıştır. Lakin Ata Ayyıldız ile birlikte samimi bir şekilde görüntülenmiştir. Dizide Nilay karakterini canlandıran Feyza Civelek evli değildir. Hayatında birisinin olup olmadığı bilgisine ulaşılamamıştır. En son Alican Kurt ile görüntülenmiştir. Dizide Fatih karakterini canlandıran Doğukan Güngör'ün hayatında birisi yoktur. Daha önceden Sıla Türkoğlu ile ilişkisi olduğu sosyal medyada söylenmektedir. Dizide Görkem karakterini canlandıran Özge Özacar bekardır. Oğuz Özmen ile ilişkisi olduğu düşünülmektedir. Dizide Kıvılcım karakterini canlandıran Evrim Alasya hiç evlenmemiştir. Bülent Özer ile on iki yıllık ilişkisinin olduğunu öne süren oyuncu aşkını oldukça gizli tutuyor. Dizide Heves karakterini canlandıran Şebnem Dönmez bir dönem yapımcı Ezel Akay ile evliydi. Bu evliliği sonlandırdıktan sonra özel hayatını medyadan uzak yaşamayı tercih etmiştir. Bugün size Kızılcık Şerbeti oyuncularının sevgililerini ve eşlerini anlattım. Sizler de lütfen kanalımıza destek olun, videolarımıza like atın ve kanalımıza abone olun. Destekleriniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşürüz.